Akdağ Madeni ilçesi. Akdağ Madeni ilçesi 1860 yılına kadar Bucak olarak kalmış, bu tarihten sonra Akdağ Madeni ilçe olmuş ve Bozok Sancağı'na bağlanmıştır. Ali Çelebi Türbesi, Mahmut Çelebi Türbesi, Behramşah Kalesi ve kesme taştan yapılmış kilisenin yanı sıra salep bitkisi ilçe için önemli bir yer tutar.
Anem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, anem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı,
Aydıncık ilçesi. Kazankaya Kanyonu'nu içinde barındıran Yozgat'ın güneydoğusunda yer alan Aydıncık ilçesi özellikle doğa sporu tutkunlarının gözdesidir.
zehirden acı, zehirden acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, anem dert oldu. Ellerin vatanı yurt oldu,
Boğazlayan ilçesi. Taberi tarihinde Boğazlayan, barış için yaşanan yer anlamına gelir. Boğazlayan ilçesi adını buradan almıştır. İlçede Turizm Bakanlığı tarafından turizm merkezi ilan edilen Boğazlayan Cavlak Kaplıcası ve Beyler Köprüsü bulunmaktadır.
mezarımı kazın bayır,
Çandır ilçesi. Çandır ilçesi 1500 yılında yapılmış Şah Sultan Hatun Türbesi, Şah Ruh Mescidi ve Gilebor meyvesiyle adını duyurmuştur.
yönünü çevirin sıladan yüze, anem vay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, anem vay yüze.
Çekerek ilçesi. Çekerek Irmağı'ndan adını alan ilçe, Roma döneminden kalma Kızlar Kayası sarnıcıyla ünlüdür.
Sevdiğimize başına koysun karalar bağlasın, anem Ağlasın. Gurbet elde kaldım diye
Kadışehri ilçesi. Yozgat'ın kuzeydoğusunda yer alan Kadışehri ilçesi, batısında Çekerek ve kuzeyde Tokat ili ile komşudur. Hitit İmparatorluğu'nun kuruluş alanı içerisinde bulunan Sarıkaya ilçesi, şifalı kaplıcaları ve birçok uygarlığın kalıntılarıyla tanınır. Taş kemerler ve Roma hamamı kalıntıları ilçenin kültürel yapısını oluşturur. Saraykent ilçesi. Bizans dönemine ait Divanlı Köyü mağaraları ve 1221 yılında yapılmış Çinçinli Sultan Hanı ile Yozgat'ın doğusunda yer almaktadır. Sorgun ilçesi. Yozgat'ın en büyük ilçesi Sorgun. Geçmişin izlerini Şah Muratlı köyünde bulunan antik kayıp şehir Piterya, Alişar Höyüğü ve 1813 yılında yapılan Salih Paşa Camii ile günümüze taşır. Çayiralan ilçesi. Tarihi Hititler, Romalılar ve Selçuklu dönemine uzanan Çayiralan ilçesi, Çerkez Bey Türbesi ve yemyeşil ormanıyla Yozgat'ın güzel ilçelerinden biri olma özelliğini taşır. Şefaatli ilçesi. Şefaatli ilçesinin ayvası meşhurdur. Gezi, doğa ve av sporlarına uygun piknik ve mesire yeridir.
Yeni Fakılı ilçesi. Yeni Fakılı ilçesi kuruluşu 1700'lü yıllara dayanan eski bir yerleşim yeridir. İlçede tarım gelişmiş olup 5 adet un fabrikası faaliyettedir. Yerköy ilçesi. Yerköy ilçesinin tarihi çok yenidir. 1925 yılına kadar köy olan Yerköy, 1945'te ilçe haline gelmiştir.